otuz bir Temmuz Pazar günü düzenlenen Genel Kültür, Genel Yetenek ve Eğitim Sınavı sorular üzerine dolandırıcılık iddialarının gündeme gelmesiyle Türkiye'nin gündeminde yer aldı. ÖSYM ortaya atılan iddiaların gerçek olmadığını dile getirse de Cumhurbaşkanı Erdoğan Devlet Denetleme Kurulu'ndan konunun araştırılmasını istedi. Resmi gazetede yayınlanan kararda ÖSYM Başkanı Halis Aygün görevinden alındı. ÖSYM'nin yeni başkanı Bayram Ali Ersoy gelir gelmez açıklamalarda bulundu ve K P S S'nin iptal edildiğini açıkladı. Kamu personeli seçme sınavının lisans bölümünde kopyalı soru iddialarından dolayı iptal edilme kararı alındı. ÖSYM'nin yeni başkanı Bayram Ali Ersoy açıklama yaparak altı, yedi ve on dört Ağustos günü düzenlenecek olan sınavların ertelenmesine karar verildiğini belirtti. Bu kapsamda K P S S tekrarlanacak ve adaylardan yeni bir ücretin istenilmesi gibi bir durum yaşanmayacak. K P S S için yatırılan ücretler geçerli olacak. Sınava giremeyen veya herhangi bir nedenle kaçıranlar yeni K P S S sınavına girebilecekler. K P S S sınavının tümü için ücret yüz elli Türk Lirası olarak sabitlenmişti. Geç kayıt yaptıranlar yüz seksen Türk Lirası sınav ücretini ödemişlerdi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.